Peygamberler her zaman ama sadece ve sadece Allah'ın vahyine uymuştur. Bunun dışına kesinlikle çıkmamıştır ve her zaman insanları öncelikle tatlı bir şekilde uyarmıştır ve hiçbir zaman saldırı savaşına fetva vermemiştir Allah onlara dini yaymak için. Sadece nefsi müdafaa söz konusu olduğu zaman kendilerini savunmak hakkı verilmiştir. Çünkü size zulmedildiği vakit diyor kendinizi savunabilirsiniz. Bu hakkı Allah bu tür insanlara vermiştir. O bakımdan peygamberler her zaman hakikati söylemişlerdir. Kesinlikle kendi kafalarına göre fetva vermemişlerdir. Kendi kafalarına göre uydurma hikayelerle insanları aldatmamışlardır. Ve daima ve daima insanların dürüst, ahlaklı, bilgili, sadece Allah'a ibadet etmeleri, sadece Allah'tan yardım dilemeleri ve Allah'ın e, kudretine ve sadece Allah'ın e, sınırlarını aşmamak için fetva vermişlerdir.